Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Nakamoto'nun kim olduğu, teknoloji dünyasının en büyük sırlarından biri. Ama yıllar sonra ortaya çıkan bir teori var ki, diğerlerinden çok daha karanlık. Paul Le Roux. Le Roux, genç yaşta şifreleme yazılımları geliştiren bir programcıydı. Ama zamanla dünyanın dört bir yanında uyuşturucu, silah ve para aklama operasyonları yürüten bir suç dehasına dönüştü. Tam bir film karakteri gibi. Peki, bu adam nasıl oldu da Satoshi ile ilişkilendirildi? Her şey Florida'daki milyar dolarlık Bitcoin davasında ortaya çıkan küçük bir dipnotla başladı. Belgelerde Le Roux hakkında bir bağlantı sansürlenmeyi unutulmuştu. Bu hata büyük bir sorunun kapısını araladı. Ya Satoshi aslında Paul Le Roux ise? Teoriyi güçlendiren detaylar kafa karıştırıcı. Le Roux, Bitcoin'in dili olan C++'da uzmandı. Geliştirdiği E4M yazılımını yayımlama biçimi Satoshi'nin Bitcoin'i duyurma şekliyle neredeyse aynıydı. Hatta Le Roux'un sahte pasaportundaki isim Paul Solotishi Calder Le Roux. Solotishi Satoshi'ye fazlasıyla benziyor. Ve zamanlama. Satoshi'nin ortadan kaybolduğu dönem, Le Roux'un ABD tarafından takip edildiği günlere denk geliyor. Ama her teori gibi bunun da karşı argümanları var. Kod stilleri tamamen aynı değil. Kesin bir bağlantıysa hala bulunamadı. Yani Le Roux Satoshi olabilir mi? Evet, mümkün. Ama kanıt? Hala yok. Konunun detaylı analizini tekdergi.net'teki makalemizde bulabilirsin. Yeni teknoloji hikayeleri için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutma.